Kuruluş Osman ekibi 180. bölümüyle seyirci karşısına çıktı. 180. bölümden sonra 181. bölüm merakla beklenmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 180. bölümde Osman Bey Komutan Urgan'a karşı önemli hamlelerde bulunmuştu. Yeni bölümde de Osman Bey hamlelerde bulunmaya devam edecektir. Ayrıca iki bölüm önce Lucas karakteri ölerek kadroya veda etmişti. Lucas'ın yerini doldurmak için yakın zaman içinde kadroya Bizans Tekfuru ya da Bizans komutanı karakterleri dahil edilecektir. Ayrıca çok yakın zaman içinde de Kuruluş Osman kadrosuna yeni beyliklerin dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde de dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Yaşanılacak olan meydan savaşı sonucunda kadrodan önemli vedalar da yaşanılacaktır. Bu sezon Kuruluş Osman'ın son sezon olması planlanmaktadır. Bundan dolayı bu sezon içinde oldukça aksiyon dolu sahneler izleyeceğiz. Ayrıca bu sezon içinde diziden önemli vedalar da yaşanılacaktır. Osman Bey bu sezon içinde Bursa civarındaki kaleleri fethedecektir. Ve Bursa'nın fethinin de bu sezon içinde yaşanılıp yaşanılmayacağı merak konusu. Tahminlerimize göre Osman Bey bu sezonda Bursa'yı kuşatacaktır. Fakat tıpkı tarihte olduğu gibi Bursa'yı kuşatacak olan Osman Bey'in hastalanacağını ve Osman Bey'in hastalığından dolayı Bursa fethinin yarıda kalacağını düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle de Kuruluş Osman tamamen bittikten sonra dizinin devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında yeni bir dizi başlayacaktır. Orada Bursa fethini izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda Kuruluş Osman'ın yeni bölümü hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.